Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz olan Tera Yatırım'ı özet bir şekilde inceleyeceğim ve kendi yorumlarımı katacağım. Ama şunu belirtmeliyim ki bu videoda söyleyeceklerim hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hemen videoya geçiyorum. Öncelikle Tera Yatırım nedir? Buna bakalım. Tera Yatırım SPK tarafından lisanslı bir şekilde kişilerin veya kurumların portföyünü yöneten bir yatırım firmasıdır. Tera Yatırım'ın hizmet sunduğu alanlar Borsa İstanbul, VİOP, Yatırım Bankacılığı. Halka arz hakkında bilgi ise şirket sermayesini 37 milyon 500 bin TL'den 52 milyon 500 bin TL'ye çıkartacak. Halka arza konu olan 15 milyon TL nominal değerli payların satışından sağlanacak fonun tamamının işletme sermayesi için kullanılacak olması ile şirket faaliyet alanlarında büyümeye ve işlem hacmini arttırmaya yoğunlaşacaktır. Şirketin halka arz sonrası çıkarılmış sermayesi, yani şirketin halka açıklık bölümü ise %28,57 olacaktır. Halka arz edilecek toplam 15 milyon TL nominal değerli payların 3 milyon 750 bin TL nominal değerdeki yani %25 kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 8 milyon 250 bin TL nominal değerdeki yani %55'lik kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, 3 milyon TL nominal değerdeki yani %20'lik kısmı yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmıştır. Halka arzın gerekçesi şirketin öz kaynak yapısının daha da güçlendirilmesi ve büyümesine ivme kazandırılması, işlem hacimlerinin artırılarak pazar payının yükseltilmesi, şirketin kurumsal kimliğinin güçlendirilmesi, rekabet gücünün arttırılması, payların likidite imkanına kavuşması. Sunduğu hizmetler ise araştırma hizmetleri, aracılık hizmetleri, kurumsal finansman hizmetleri, portföy yönetim hizmetleri. Taahhütler. Halka arz edilecek payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren 180 gün süreyle nakit artırım yoluyla bedelli sermaye artırım yapılmayacağı, dolaşımdaki pay miktarının artmasına yol açacak şekilde satışa veya halka arza konu edilmeyeceği, bu doğrultuda bir karar alınmayacağı bildirilmiştir. Payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl süreyle sahibi olduğu şirket paylarını halka arz fiyatının altında Borsa İstanbul'da satmayacaklarını taahhüt etmiştir. Bilançoya göre yoruma geçecek olursak da kısa vadeli yükümlülüğe göre 2022 12. ay kısa vadeli yükümlülük beklentim 352 milyon TL. 2022 6. ay ise dönem kısa vadeli yükümlülük 284 milyon TL'ymiş. Yani burada %23'lük bir artış bekliyorum.
Uzun vadeli yükümlülüğe göre 2022-12 uzun vadeli yükümlülük beklentim 2.2 milyon TL. 2022 6. ay dönemine göre uzun vadeli yükümlülük 1.10 milyon TL'miş. Yani burada %100'lük bir artış bekliyorum. Öz kaynaklara göre 2022-12 öz kaynak beklentim 180 milyon TL. 2022 6. ay dönemine göre öz kaynak 128 milyon TL'ymiş. Yani burada %40'lık bir artış bekliyorum. Dönem karına göre 2022-12 dönem karı beklentim 42 milyon TL. 2022 6. ay döneminde 37 milyon TL'ymiş. Yani burada %14'lük bir artış bekliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu 2022 12'nciler bir matematiksel orantıya göre bir tahmin yürütülerek yapılmıştır. Onu da belirteyim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bedelsiz potansiyeli eğer 2022-12 öz kaynak beklentim tahmin ettiğim gibi gelirse bedelsiz potansiyeli %140'tır. Son açıklanan bilançoya göre yani 2022 6. aya göre ise %45'tir. Bu firma ile ilgili bir fiyat tahmini yapamadım. Yani elimde fiyat tahmini yapacak bir veri bulamadığım için yapamadım. Bunu da belirteyim. Hiçbir fiyat tahminim yok. Ben bu halka arza girmeyi düşünüyor muyum diye sorarsanız hayır, düşünmüyorum. Nedeni oransal olması ve firmanın pek hoşuma gitmedi. Tabii bu yorumum sizleri etkilemesin. Yani sizler isterseniz girebilirsiniz. Kendi keyfiniz bilir. Yani araştırmanızı yapın ama ben girmeyi düşünmüyorum halka arzına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Tekrardan şunu belirtmeliyim ki bu videoda anlattıklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Kendinize dikkat ediniz.